Arkadaşlar, Cenk kardeşimiz bize şimdi çok güzel bir şarkı söyleyecek. İçinden gelmiş, bizle paylaşmak istemiş. Hangi şarkıyı söyleyeceksin Cenk bize?
Gözümün gözünden alacağım.
Kim söylüyor şarkıyı?
Uğur Bayar.
Uğur?
Bayar.
Uğur Bayar, Uğur Bayar o kim lan?
Tanıyorum.
<laughs> Ay canım benim.
Sigara içiyor, uyuşturucu.
Sen sigara kullanmıyorsun değil mi?
Yok, hiçbir şey.
Aman kullanma zaten. Yapıştır bakayım şöyle güzel bir şarkı bize. Hayranlarına gelsin.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsın kulum dersin. Neler çektim sen bilirsin, sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Rahmetli Bergen'i anıyorum.
Rahmetli.
Mersin'de öldürdü, kocası öldürdü.
O da çok güzel bir kadındı ama ya. Hakikaten var ya. Çok güzel billur gibi sesi vardı. Allah rahmet eylesin. Çok güzel şarkıları vardı onun. Damardan söylerdi böyle var ya. Dinleyenin böyle içini var ya kaldırırdı resmen. Evet. Eskilere daldın gene, hayırdır?
Hı hı.
Gençliğinde nasıldın lan sen?
Karıydı.
Emin misin?
Hı hı.
Seni bak geçen gün bir tanesi yazmış. Ben onu gençken diyor tanıyordum.
Hı hı.
Çok fena bir şeydi diyor. Fena diyor. Çalışıyordu diyor. Deliler gibi diyor.
Devrandan söyleyeyim. Dün geceki yağmurda sesini andım, kaybettim ben neyimi, saçımı yoldum.
<laughs>
Gelmeyince kendimi içkiye vurdum. Gelmeyince kendimi ateşe vurdum. Dün geceki yağmurda sesini andım, kaybettim benliğimi, saçımı yoldum. Gelmeyince kendimi ateşe vurdum, gelmeyince kendimi dalgaya vurdum.
Hangi dalgaya vurdun? <laughs>
Hı.
Geçen gün Cengiz geldi gene dün.
Aha.
Ya diyor ben diyor onu gençken diyor çok sıkıştırdım diyor. Bana hiç yanaşmadı.
Ha Cengiz ha.
Ne yaptı sana?
Beni pürtelajda daha evvelden istemişti yapmak.
He.
Ben ona vermedim.
<laughs> Ne diyorsun ya?
Vallahi. Ama çok o oldu. Sene çok yüksek bir sene rakam.
Sen o zamanlar çok gençmişsin.
Evet.
Çok güzelmişsin. Pırıl pırıl bir delikanlıymışsın sen o zamanlar.
Evet. Evet. Ben şunu söylemek istiyorum.
Hı.
Yattığım kişilerin şu anda sayısı belli değil. Rahmetli Çıta vardı, hapçı, eroinci.
Hmm.
Beni ailem kız gibi yetiştirdiği için beni mezarlığa çekiyordu. Sabaha kadar bana orada basıyordu.
Ne basıyordu?
Dalgayı basıyordu, sikiyordu yani. Onu en sonunda bir yerde öldürdüler. Silahla vurdular yani.
Aman iyi ki takılmamışsın ona.
Hı.
Takılsaydın sana bile yazık olurdu.
Hı hı. Ben sonradan böyle o hale geldim yaşadım.
Hmm. Önceden böyle değildim diyorsun yani.
Evet. Yani bu anlattığım olayda çok eskiye gittim. Rahmetli dedem yaşıyordu. Bu o herifin mokoko yaptı. Sabah mezarlığa çekiyordu beni gece 12'de 5'e kadar basıyordu bana. Ezan okunuyordu, daha hala sikiyordu beni. Çıta diye, eroinci diye bir apçı beni sikiyordu. O biçim kayıyordu bana.
<laughs>
Onu öldürdüler silahla.
Yaşar bu ne anlatıyor oğlum?
Ne bileyim onu. Macerasını anlat.
Maceraları bitmiyor Cenk'in ya.
Bu dedem o zaman yaşıyordu. Hacı Yusuf'ta beni ailem böyle atkı boğazımdan kız gibi yetiştirdiler.
Bak Suriyeli birisi seni istiyor. Diyor ki ben onu alacağım diyor, Suriye'ye götüreceğim diyor.
Tamam.
Kendime karı yapacağım onu diyor.
Hı hı.
Kimseye yedirmem diyor onu diyor.
Burada otursak ne olur?
Burada da oturabilirsin. Burada da senin talibin var.
Tamam.
Seni isteyen var.
Hı hı. Suriye kim?
Adını unuttum ya.
Hı hı.
Onu kimseye yedirmem diyor. Senin Rus ibni olmuş zaten.
Rus?
İbni olmuş o. Senin Rus'tan hayır gelmez.
Çok vodka içe içe artık kalkmıyor.
Senin İranlı da ibni olmuş.
Hı hı.
Oğlum Ruslar akşama kadar içki içen adamlar.
O da sahte alkol
O
Onlara
içmiş ama.
beğenmedi çocuk Serhat.
Serhat adını da unutmamışsın bakıyorum. Ulan az orospu değilsin var ya. Az kaşar değilsin.
O ne yapıyor?
Geçen gelmişti ya en son.
Hı hı.
Bir kaç gün 15 gün oldu aşağı yukarı ya. Şu şeylerden önce koronadan önce işte gelmişti.
Hı hı.
Sağ olsun. Bak bak bak.
Yok.
Ne yapıyorsun gene?
Tolga'ya.
Tolga kim?
Kandil için para yollayacak. Ona bir reklam yapmam lazım.
Tolga kim?
İzmirli avukat.
Ne yapıyor bu?
Kandil için Ayberk'in telefona yazı yazmış. Hayran görüşmeme gelmişti şeye.
Ayberk'in oraya mı?
Ayberk'in oraya. Onu bir kandil günü para yollayacağım bu seyren.
Ha, Turgut demiş.
Ha.
Turgut Hukuk Bürosu.
Şey bu şey.
Ama İstanbul'da değil galiba bu.
Avukat bu avukat. İzmir burası. Hı hı.
Alsancak'taymış bak arkadaş.
Bana
Kartını mı verdi sana böyle?
hemen çıkardı 200 lira verdi.
Bak kartın arkasını gördün mü? Bak burada şey var.
Bana cüzdanından çıkardı 200
Hakimlerin kartı da çok kaliteli ama ha.
şey Yaşar bana
Şey gibi lan.
Harbiden kredi kartı tarzında çok kaliteli bir
Kart gibi ha.
200 lira verdi bana.
kart basmış. Bak Tolga Turgut diye bir avukat arkadaşımız.
Cüzdandan 200 lira çıkar. 200 milyon verdi.
O mu verdi sana kartını?
200'ü verdi. Ondan sonra bana bir şey olduğu zaman ara, ben sana yardım ederim diyor. Kimseyle yatma diyor.
Yok zaten senin öyle bir şey yok. Sakın öyle bir şey yapmıyorsun. Bak biriyle yattığını mattığını duyarım, seni döverim bak.
Tamam Yaşar.
Sakın öyle bir şey yapmıyorsun. Öyle bir şey yok. Sen erkek adamsın oğlum. Senin ne işin var ya?
Tamam, tamam, tamam.
Sana güzel bir hatun bulalım biz.
Tamam.
Olmaz mı?
Olur.
Şöyle tatlı bir hatun bulalım sana beraber.
Hı. Hı hı.
Arkadaşlık edin.
Yalnız 3 gün sonra bütün cezaevleri boşalıyor. Metris, Silivri, Tekirdağ. Millet korkuda. Millet karılar yolda bana diyor ki cennet mennet.
Ha bak, cezaevlerinden bir tanesi yazmış dün.
Kandil günü. Kandil günü boşalıyor.
Cezaevinden hangi cezaeviydi ya? Bir tanesi yazmış dün.
Heh, söyle.
Selam söylemiş sana.
Hangi cezaevi?
Unuttum lan.
Ben de yattım.
Yo, unuttum hangi cezaevi olduğunu.
Söyle. Metris, Silivri, Tekirdağ.
İstanbul'dan değildi galiba ya. Hangi?
Yaşar.
Ha canım.
Niye adam alıyorsun içeri abi?
Ha?
Hadi ufak ufak ufaktan şey yap.
Ne yapayım?
Boşalt abi, yol ver bunlara.
Tamam abi, çık lan dışarıya.
Ya.
O da o da o da.
Ya siktirin gidin.
Al bu kartı koy cebine.
O videoyu bitsin gönder onu hadi.
Bitsin o kart. Şey koy o kartı da yerine. Evet, söylemek istediğim bir şey var mı Cenk'im? Kapat.
Hangi cezaevi?
Bilmiyorum, unuttum ya hangisi olduğunu.
Tamam.
Bütün cezaevlerine bir selam gönder.
Bütün cezaevleri 7'sinde tarihiniz var. Herkese Allah'tan çıkmanızı istiyorum.
Hayırlısı olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Ama daha karar daha onaylanmadı.
3 gün kaldı. 7'sinde diyorlar. Hı hı.
Onaylanmadı daha karar.
Ramazan'da da bana bir harçlık yollasınlar Yaşar'a.
Yolluyorlar işte oğlum, daha ne olacak ya, yeter işte.
Şurada 20 gün kaldı Ramazan'a.
Gelenler sana yeter. Ha, var var.
Hı hı.
Peki.
Niye kızdı bu?
Kapatacağız, dükkanı kapatacağız. Adam gidiyor Gökhan.
Tamam. Hı hı. Tamam.
Zaten dükkan açık değil biliyorsun.
Tamam.
Kapatmamız lazım.
Yaşar ne zaman sürecek bu iş böyle?
Elini yüzüne sürme.
Tamam. Ne zamana kadar?
Elini ayağını sürme yüzüne bak.
Bu dava ne zaman bitecek?
Oğlum kuyruklara bak lan sen.
Bilmiyorum ne zaman bitecek. Neyse. Peki.
Ya İstanbul'un dışına girmek çıkmak ne kadar
Cenk'im kendine iyi bakıyorsun.
Yarın geliyor mu?
tehlikeli.
Yarın sen bir gel de duruma göre hava iyi olursa belki Metin de gelirse bir yerlere gidebiliriz.
Tamam. Tamam. Tamam.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.